İdrar yolu enfeksiyonları cinsel hayatı etkileyebilmektedir. Kadınlar ve erkeklerdeki durumu ayrı ayrı değerlendirirsek, idrar yaparken yanma, sık idrara çıkma, aciliyet hissi, mesane bölgesinde yanma ya da kanama gibi şikayetleri olan bir kişinin cinsel temas konusunda da benzer çekinceleri ve şikayetleri olacaktır. İlişki sırasında ağrıları daha fazla ortaya çıkabilecektir ve sonuçta cinsel aktiviteden istediği tatmini elde edemeyebilecektir. Benzer şekilde de erkeklerde de mesane, prostat ya da idrar kanalı enfeksiyonları ağrı sebebiyle, yanma hisleri sebebiyle ereksiyonu elde etmede güçlükler, meni gelmesi aşamasında yanma ve ağrı hisleri bu aktiviteden insanların kaçınmalarına sebep olacaktır. Ayrıca şöyle bir konuyu da bu vesileyle söylemekte fayda var. Cinsel aktivite eğer hijyenik açıdan iyi değerlendirilmediğinde idrar yolu enfeksiyonlarında sebep faktörlerin başında gelmektedir. Son bir ay içinde cinsel aktivitesinin olması ya da yeni bir partnerle birlikte olunması durumunda idrar yolu enfeksiyonları daha sık gördüğümüzü de ifade etmek gerekir.